Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız. Brawl Stars oynayacağız bugün. Ah, aha. Ne? Ha. Bunu alınca koymuş. Arkadaşlar inşallah karakter çıkar. Videoda izledim. Hayır çıkmadı. Of. Çıkmadı karakter. Hı. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars oynuyoruz. Bugün bir değişiklik yaptım. Roblox oynamak istemedim. Brawl Stars oynamak istedim. Ee, şimdi bence tek hesaplaşmada kupa kasacağız. Arkadaşlar isterseniz kulübe <coughs> katılabilirsiniz. Tek ben varım yani. Hiç kimse katılmıyor. Kulübün ismi kulübe katılın. Ee, bakın şurada. Kulübe katılın. Şey kulübe katılmayı unutmayın. Şimdi bu ne? He. Şimdi bir maç atacağız. Tek hesaplaşma değil. Hiçbir letta yazıyor. O alırız inşallah. Benden bin gizim var. Köpek bir tane sıkıntı. O eski hesabımda vardı arkadaşlar. Bak şurada El Primo var. Saldır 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 saldır. Ben yenerim ya. Gel lan. Korkak. As ay. Ya bu da hep kaçıyor ya. Baba çağır. Nerede çağır? Yes aldım aldım aldım. Hayır hayır ben öldürürüm öldürürüm. Yes sir, yes sir, yes sir. Aldım adamları. Koş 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 koş. Bitti. Aha oy bismillahirrahmanirrahim. Ay sekiz bit. Çok heyecanlıyım. Öldüm. Can doldur, can doldur. Hayır ya. Yenildim ya. İkinci neyse. sekiz, altı, sekiz aldım. <coughs> Aha Emir. Emir.
Ender. Ender. Of. Ne? Çıkıyorum. Lütfen karakter. Bir saniye. Of, yine altın ne? Neyse. Arkadaşlar şimdi bugün bunu alıp, alıp Dynamike'ımız olacak. Bakın Dynamike. Yani onun için bugün bayağı bir turu gireceğim. Kasacağım bayağı bir kupa. Yani sonra işte Dynamike yapacağım. Oha! Yuh! Abartmış oyun biraz bence. Ne var lan? Finn var, Edgar var. Yuh! Çok şey var. Aha geldi. Geliyor. Geliyor. Abilere selam. Çalışmaya devam. Dıt dıt dıt. Oğlum bismillahirrahmanirrahim. Ne kadar vuruyorsun sen? Alırım alırım. Alırım. Kaç. Ya of. Aldı ya. Of. Play, PlayStation diyorum tekrar oyna. Alışmışım ya. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yoksa sizi öldürebilirim. Oy! Fena saldırdı. Kung, kung fu yaptı lan. Arkadaşlar ben Brawl Stars hile kullanmam bakın. Hile yazmayın yorumda. Ben Brawl Stars <coughs> da hile kullanmam. Yani hiçbir oyunda hile kullanmam. Hile kullanmayı da bilmiyorum zaten. Yedi. Oy. Dynamike. Hoş Dynamike. Hoş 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 hoş. Hoş vallahi hoş. Gidin lan. Hoş. Lan bana bir sal salla. Lan sal beni. Kaç lan. Saklan saklan yapma. Tamam.
Manyaklar. Yani niye benim ultim vurmuyor ya? Yok öyle bir şey kardeşim. Ben bunu alacağım. Heh. Aldım. Yes sir. Kazandım. Ya arkadaşlar şu ultiye bakın. Helal. Alamıyorum. Bir kere daha yapınca bu ya. Burada düşünseniz arkadaşlar. E, Legendary falan geliyormuş. Uy, çok iyi olurdu lan. Bunda, bunda Legendary gelecek. Tabi buraya elliye kadar gelebilirsin. İnşallah gelir. Dörtteyiz. Arkadaşlar. E, oy. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Tabii bende. Abuzettin kılı bacak kıyı. El Primo. Bir daha. Le Roma Real Madrid ve Anna Real Madrid Stanza Efendisi gibi. Arkadaşlar şuraya atsam. Bak buraya attım. Hemen tak tak diye öldürsem onları. İyi olmaz mı? Aha! Frank. Frank. Oy bismillahirrahmanirrahim. Bu geldi, bu geldi lan Rosa. Rosa seni öldürür. Bak sen yakıncısın. Ben uzakçıyım. Uzakçı versus yakıncı yapıyoruz yani. Ay ultisini açtı bu delirdi. Oh. Oh, bir tane görev bitti. İki tane. Kayıtta mıyım ya? Kayıtta mıyım ben? Kayıtta mıyım? Kayıttaymış, kayıttaymış. Arkadaşlar çok korktum ya. Hı, geldi. Durun arkadaşlar.
Ender. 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 Yüksel. On kupa gelmesi lazım. Sonra Dynamike arkadaşlar bu videoda Dynamike almaya çalışacağım. Alınca direkt ona gideceğiz. Üç dört tane tur yapmam lazım. Hepsini kazanmam lazım muhtemelen. Dın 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 dın. Oy, en kötüsü bana gelmiş. Frank bana geldi. Şansa bak. Arkada da bir tane var, gördüm lan. Ay! Ay! Sekiz bir acıyın lan. Acı lan. Acıyın lan. Bir tane robotum ben sadece. Ben gitsem abi olur mu? Güzel olur bence. Saklanayım ben, belki siz kendinizi yersiniz orada. Eee şey. Aslında ben hiç korkmam, biliyor musunuz? Allah. Orada kendimi niye belli ederim ki? Yes sir, yes sir. Kazandım. Tekrar oyna. Bir görev daha var. Ne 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 ne. Oha. Oha. Yuh. Ben hep saklanmam lazım. Sadece saklanacağım. En kötüsü bana denk gelmeyi ben alırım bunu. Alamam. Çok vuruyor. Çok vuruyor. Allah. Korktum. Neden? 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 Az önce çok bir şey geldi. Aa. En kötüsü bana denk geliyor. Evet. Geliyor.
yedi yüz kırk sekiz, yedi yüz kırk sekiz. Kaç dakika? on iki dakika. Şu iki tane video attım bakın. Yes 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 yes. Hayda Rosa az önce de Rosa geldi, gör, fark ettiniz mi? Tesadüf. Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Bir görev daha tamamlandı. Destansı. Ay karakter. Lan! Lan! Kupama bakın. Kupama ya. Ha. Teşekkürler. Bir tur daha yapacağım. Sonra dynamike geliyor. Geliyor geliyor. Dynamike. Dynamike. Yuh. Kutuları gördünüz mü? Bakayım. Ayda dynamike. Geldi. Bugün ne kadar dynamike geldi dedim. Arkadaşlar size bir yarışma yapalım. Yay! Ee, abilere selam. Çabuk. Ama bunu gidersen İnşallah alırım. Hmm. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Bugün yarışmamız Dynamike. Ben dynamike kaç kere dedim? Dynamike. Dynamike. Arkadaşlar dynamike çok güzel ya. Çok güçlüler. Neden böyle? Ferrucu kardeşim gelmiş. Yeah. Yeah. Oralet. Ben öldüm. Hoş lan. Host. Host. Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Yes, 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 yes. Hayda. Yes. Dynamike Geliyor arkadaşlar. Yeah. Ve şu an Dynamike'ım gelecek. Bakın. <coughs> Yes. Aha. Let's go guys. Hmm. Um. Let's go. Suyu almaya çalışacağım. Dynamike hemen seçelim. Ama değiştireceğiz. <coughs> Beş üç Lanet. Hemen. Arkadaşlar, ilk turumuz Dynamike arkadaşlar. Dynamike, Dynamike, Dynamike. Dynamike çok iyi. Böyle vuruyor, çok iyi. Ultisi hemen doldu herhalde. Çünkü ben denemeye girdim. Ama hiç tutturamıyorum. Çok kötüyüm ben Dynamike'da. Direkt ölürüm lan ben. Dynamike'da. Ben Dynamike oynayalım. Yeah, çok verdi. Bakın arkadaşlar kupama. Ben hep direkt nişan almayı sevmem. Ama Dynamike oynamak için nişan al. Ayda. Prolar oyunda. Leonlar. Dynamike'la ilk killimi alıyorum. Kız aynı kız. Bırak da ben seni göreyim. Yes sir. Dynamike'la ilk killimiz. Ne olmuş?
Lan sen hayırdır lan? Ya bir şey olmaz, üçüncü olduk ya. Yedi kupa da iyidir. Dur, durun arkadaşlar, bir şey var. Artı. Frank'im vardı benim. Bak üstündeyim şu an. Frank yok. Aa. Peki peki burada. Arkadaşlar, videoluk <coughs> bu kadar. yirmi dakika olacak. Hadi. Dur, yirmi dakika bekleyeceğim. Sadece konuşmayarak. Geldi, bay bay. Hadi hadi.